Selam millet, ben Şefik ve bu da Fenix Rage. Fenix Rage nedir? Hiç duymamış olabilirsiniz. Acayip sinir bozucu bir oyun. Ee, oyunun çıkması henüz var ama tabii ki oyunu e, temin etme şansım oldu yapımcı firmadan ve oyunun aslında size neye benzediğini göstermek istiyorum hızlıca. Çok fazla ilerleyemeyeceğim çünkü oyun çıkmadı. Çok fazla şey gösteremem. Öncelikle oyunumuzda mini oyunlar var. Onları geçiyorum. Cookies diye bir bölüm var. Onu da geçiyorum. Ee, istatistik var. Onu da geçiyorum. Hatta bir dakika, çok hızlı geçiyorum minileri. Bakayım. Evet. Options. Oyun nasıl oynanıyor biliyor musunuz? Sağ sol var, zıplama var, dash etme var. Yani böyle sıçrama gibi bir şey diyeyim. Oyun gamepad'le oynan, e, gamepad'le oynanılsın diye ne denir? E, tasarlanmış ama ben klavyeyle oynayacağım ya. Çünkü ben klavyeyle kendime güveniyorum. E, o yüzden de size hemen oyunu gösteriyorum. Bakın <clears throat> dört tane dünya var oyunda. Şu an öyle gözüküyor en azından. Ee, hemen şunu seçelim. Burada da bir sürü bölüm var. Bir sürü. Ama en baştan başlayacağız. Leaderboard varmış bu arada. Bakalım leaderboard'da kimse var mı? Oo, insanlar var. Oynamaya başlamış bile. Hemen ee, birinci bölümden başlayalım. Bakın hızlı hızlı oynayacağım. Skor yapmaya çalışacağım. Aa, bir dakika. Tuşları unutmayalım. Hop. Hop. Neydi? X'te dash ediyorduk. Dash et. X'te ta tamam. Kafayı karıştırmıyorum çok fazla ve oyuna başlayalım. Bu arada çok hızlı geçtim ya. Çok pardon. Şöyle bakalım. Oyunun hikayesini görün bari. Ben niye öyle hızlı geçtiysem. Şöyle bir hikaye var. Bu karakterimiz oraya bir e, küp düşüyor. Bu da pek bir sinirleniyor. Ve Udanis. Etrafı ne olmuş öyle? Suratında bir e, şey. Aha, düşman adamı da görüyor küpün üstünde. Ve ne yapmaya çalışıyor? Hop, küpü almaya çalışıyor. Olay bu arkadaşlar. Sağ solla gidiyoruz. X'le zıplıyoruz. Ben buradan direkt karşıya bastım çünkü biliyorum zıplayarak alabiliyorum. Olay şu. Kurabiyeyi alıyorsunuz. Şeye gidiyorsunuz. Burada rekor nasıl kırılıyor bilmiyorum ben. Çünkü burada ee, yani şey bakayım. Hmm. Yok, bu da olmuyor. kırkın altına çıkamıyorum. Neyse, çok hızlı ilerliyorum. Bir göstereyim yavaşça bakın. Şöyle zıplıyoruz. Şuna da dash atıyoruz. Böyle gidiyoruz. Olay bu arkadaşlar. Sonra da gidip o küpü alıyoruz. Zaten biz oraya gidene kadar o düşman yok oluyor. Bunu da tekrar yapayım yalnız. Yalnız hızlı yapmak e, leaderboard için şart ama şu an bakın çok hızlı geçiliyor bölümler. Hiçbir şey anlamayacaksınız şu an ne yaptığımdan. Değil mi? Anlamıyorsunuz. Paldır küldür kurabiye alıp hedefe gidiyorum ama bakın şu düşmanlar var. Bunlara değmemek lazım. Hop. Burada ben bitirmek, bakın en iyisi ikiymiş. iki yapmak lazım aslında.
Ben yapamıyorum. üç yetmiş falan yaptım. iki yapmak bayağı zor. Hızlıca geçiyorum. Zaten bir noktadan sonra zamanı bırakın. Ee, sona gitmek bile problem olacak. Bakın bölümleri hızlıca geçiyorum ya. Az sonra göreceksiniz ne demek istediğimi. Bunu da best'i ikiymiş ya. Ne ikisi, biz dört, neredeyse dört yapacağız. Hatta bir dakika şurayı bir daha deneyeyim. bir seksen üç yaptım. Buranın bestine bir mi? Hmm, zor. bir otuz altı yaptım. Bak bu fena değil. Hadi bir daha deneyeyim. Bir düşelim. Düşünce ne oluyor onu da görün. Durun bir düşerek şey... Ah be. Kaçırdık orayı. Bir daha düşelim. Bu da olmadı ya. Biraz zor. Zor. Öyle bir e, hızlı gidiyor ki karakter. Bir daha deneyeceğim ya. Neyse biz bölümleri açalım. Bakın gittikçe zorlaşacak. Şu an zıplayarak dümdüz yukarı çıktım. Aslında duvarlardan da sıçrayabilirim. Şimdi neredeyiz? Bak bir yerden sonra gerçekten zaman anlamsızlaşıyor arkadaşlar. altı doksan üç yaptım. iki elli istiyor. Yani şimdi zamanın yavaş yavaş anlamsızlaştığı bölümlere gelmek üzereyiz. Bakın döndünüz mü çünkü baştan başlıyorsunuz. Tam bir... Hmm. Allah Allah. Nereye değiyorsun ya? Abi sekizde geldim. Kaç istiyor? üç. Mümkün değil ya. Mümkün değil. Şimdi böyle engeller çıktı. Buraları da kırarak geçiyormuşuz. Ah ya kurabiye. altı on üç yaptık. Kaç istiyor? iki altmış. Mümkün değil. Benim için mümkün değil. Bakın bölümler gittikçe zorlaşmaya başladı. Hop. Zorlaşmaya başladıkça da hop. Vallahi iyi geldim. Ben on altı seksen sekiz ya. Mümkün. Yani hakikaten. Orada da buz alev, e, alev alıyormuşuz ki. Buradan mesela direkt düşünce evet kıramıyoruz. Buradan bir ateş almamız gerekiyor. Ben bir öleyim. Aman be.
Yahu birader. Hasta mısın? Hayır, hızlı da olmamız lazım ya. Hiçbir işe yaramadı. Ben şuna çarpıp bir daha öleyim. Tamam, kurabiyeyi aldık. Aha çıktım. İşte bu ya. dokuzda yaptık. Fena değil ha. Güzel ya, güzeldi bu. Yuh artık. Hop, oradan nasıl geçeceğim ya? Size bahsettiğim zorluk buydu arkadaşlar. Oho, işimiz var ha. Aha, geçtim. Abi değil. Eyvah eyvah. İşte bu oyunun o insanı delirteceği noktaya gel, geldik arkadaşlar. Vallahi geçemiyorum. Tamam, bu kısım tamam. Burayı hallettik. Bura biraz problem. Burası da tamam. Şurada iyi bir açı tutturursak olur. Tamam, bu da tamam. Vallahi iyi geçtik. Aa, on birinci denemem ya. Super Meat Boy'a e, bilirsiniz, bilirsiniz onu. İşte onun kadar sinir bozucu olabilecek e, seviyeye geliyor sanırım oyun. Abi nasıl değilim ki ya? Kaçıncı denemem?
Ah be güzelim ya, bir, bir sakin ol.
Tamam.
Aman ya, aman ya, vallahi yani.
Şu kısmı hızlı geçmeyi öğrendim en azından. Şuraya geçiyoruz. Onda problem yok. Hatta şurayı da geçiyorum.
Aa, inanmıyorum ya, oraya kadar geldim ya.
El insaf. Bunu geçip bırakmadan biraz mola vermezsem arkadaşlar bu klavyenin de şeyin de sonu hiç iyi olmayacak. Bence bu gamepad'le biraz daha zor oynarım ben bunu. E, burayı bitirince bırakıyorum ya. Böyle bir şey yok. Şu aradan bence bir geçmenin yolu var. Ha şu şöyle bir geçiş var ben. Tamam o. Hmm. Arkadaş. İnsan ritmini kaybedince de hiç hiçbir şey yapamıyor ya. Hop Allah ya hop. Fena değil, fena değil. Allah'ım ya Rabbim, bölümde insan ne kadar takılabilir ya. Burayı güzel geçiyorum. Çekil. Ha. Yok arkadaş. Sanırım buraya geçemeyeceğim. Ona emin oldum artık.
Abi ucundan mı değiyorsun Allah aşkına, yeter ya.
Bak. Fena geçmedim, fena geçmedim. Oo, en kral geçişimi yaptım. Ya orada duvara sürtünmek için şey yapıyorum. Ee, yön veriyorum ya. Ondan oluyor problem.
Ya yeter ya, yeter arkadaş, yeter vallahi yeter ya, bu ne ya?
Psikopat mısınız abi? Böyle oyun mu yapılır ya? Bu oyun mu şimdi? Ya vallahi ne diyeceğim? Tamam.
Ya ucundan değdin ya, yeter.
Ay bu, bu kısımda uzmanlaştım artık yani.
Ya son bir tane adam var, onu geçmeye çalışıyorum ya, inanamıyorum.
Abi oradan sıyrılırım diye böyle efsane bir hamle yapacaktım az kalsın ama. Ah. Ya bir de bitiremiyorum. Zamanını da bitir. Yani iyi de zaman yapmak gerekiyor.
Kaçıncı denemem olduğunu yazacak mı acaba bir yerde? Vallahi iyi geçtim. Hadi. Aha geçtim be. Sonunda ya. altmış iki deneme mi? Ne? altmış iki kere mi denedim? Vay arkadaş. Evet, böyle sinir bozucu bir oyun arkadaşlar. Ben bu oyunu burada bırakıyorum. Bundan sonrasını artık bakayım kaç tane geçmişim. iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on iki, on üç tane geçmişim. Şurada kurabiyeyi almamışım ya. Allah Allah. Neyse ben burada mola veriyorum yoksa e, bilmiyorum. O, o yani ne klavye için iyi bir oyun arkadaşlar, ne sinirler için e, üst üste oynayıp da bakın ben burayı kaçta bitirdim? Şaka. Bu değil. Bu muydu benim bitirdiğim bölüm? Bakayım. Aa buydu. Kurabiyeyi de almamışım he. Kurabiye almadan bu kadar zamanda bitirdiysem bunun leaderboard'u da on üçmüş. Mümkün değil ya. Hiç şanslı tanımıyorum. Ama en azından size oyunu göstermiş oldum. Böyle sinir bozucu bir oyun. Ama eğlenceli de bir oyun. Super Meat Boy'u sevenlerin bence bayağı hoşuna gidecek bir oyun. Ee, kesinlikle tavsiye ediyorum. Oyun yirmi dördüne çıkacak. Tekrar söylemiş olayım. Budur. Başka bir oyunda, başka bir videoda görüşürüz. Ben biraz sakinleşmeye gidiyorum.